Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video getirdim sizler için. Sizler için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ada Masalı dizisinin kamera arkasından yepyeni çok güzel eğlenceli görüntüler getirdim sizler için. Dizi ekibi 12. bölüm kamera arkasında eğlenceli anlar geçirerken bunları kendi sosyal medya hesaplarından paylaştılar. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Dizi ekibi tüm hızıyla yeni bölüm çekimlerine devam ediyor. Ada Masalı dizisinin 12. bölümü Salı günü Star TV ekranlarında yayınlanacak. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere.